Gel. Heh, getir getir oğlum getir. Koy o. Çok güzel oldu abi. Çok güzel oldu lan. Abla abla. Efendim yavrum. Al bakayım. Aa. Nereye kaçıyorsun, kaçma. Yeteneksizsin izlemeyi seviyor musun? Seviyorum abi. Valla ben de seviyorum. Gel izleyelim. İzleyelim abi. Like atıp abone olsunlar. Ağzına sağlık. Bitti ama bir duyuru geçeceğim. Yusuf artık benden animasyon isteme.